Selamünaleyküm değerli izleyenlerim ve değerli takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır yoktum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Video atmadığım sürece çok soran arkadaşlarım oldu. Gerek özelden gerek yorumlardan. Haklısınız arkadaşlar. Bayağı video atamadım. Niye atamadım Sultan?
Yoğun işlerimiz vardı.
Sultan, aynen Sultan biliyor.
Etkinliklerimiz vardı.
Arkadaşlar aynı zamanda 3-4 tane kurs. Ayrıca biliyorsunuz okula gittiğim için video çekmeye çok çok zamanım olmadı. O yüzden video çekemedim. Kurslar bitti. Yani o da bitsin, bu da bitsin. Hadi şunu da çıkarayım aradan derken en sonunda bitti. Sadece okul kaldı şu anda. Rahat rahat video atabilirim. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Gerçekten çok haklısınız. Yazmakta olsun, sormakta olsun. Bugün biz ne yapıyoruz? Sultan'la gözleme yapacağız arkadaşlar.
Canım.
Ispanaklı, pırasalı çok güzel oluyor. Soğanlı da güzel oluyor ama özellikle pırasalı denemenizi tavsiye ederim. Biz şöyle hamuru yoğurduk. Daha doğrusu Sultan hamuru yoğurdu. Hamur da pek güzel olmuş maşallah, özlü.
Evet.
Sultan bezeleri yapıyor. Şöyle 1 kilo kadar ıspanağımız vardı. Bol bol böyle pırasa doğradık. İnce ince doğradım ben. Şöyle üzerine birazcık sıvı yağ, göz kararı koyacağım arkadaşlar. Hamuru da o şekilde yoğurduk. Çok planlı bir şey değildi. Canımız böyle gözleme çekti. Bir anda hadi yapalım mı yapalım dedik. Sultan'ı biliyorsunuz daha önceden videoda çekmiştim. Sultan benim komşum, aynı zamanda arkadaşım. Şöyle üzerine sıvı yağı döktükten sonra birazcık da lor peynir katacağım. Uzun zamandır çekmediğim için birazcık <laughs> heyecanlıyım arkadaşlar. Fark etmişsinizdir videoda. Şöyle birazcık da 1-1,5 yemek kaşığı kadar pul biber koyuyorum. İsteğe bağlı acı ya da tatlı koyulabilir. Başka bir şey koyacağız mı? Gerek var mı?
Ya isteyen koyar bu kadar. Karabiber falan koymuyoruz. Çocuklar sevmiyor. İsteyen koyabilir.
Karabiber değil mi? Bence gerek yok.
Bizi gerek yok. Çocuklar sevmiyor. Merhaba arkadaşlar. Ülper yokken ben de yoktum. Bundan sonra inşallah sık göreceksiniz diyelim.
Aynen. Bundan sonra buradayız arkadaşlar.
Oklavam yok.
He?
Oklavam yok.
Aa, oklavayı unutmuşuz. <laughs> Aniden karar verdiğimiz için bak oklavayı bile koymamışız. Ben oklavayı getireyim. Sen karıştır. Kısa mı getireyim, uzun mu?
Fark etmez. Ülper isteyen peynirli de çok güzel olur bu.
Sade peynirli mi?
Hayır. Bunun için peynirli çok güzel olur.
Şimdi çökelek koyduk ya.
Değil mi?
Elinde peynir olanlar çok güzel.
Ha aynen, beyaz peynirle.
Evet.
Kaşar peynir de koyulabilir.
Yani nasıl seversin. Bizim çökeleğimiz var. Biz çökelek.
Seç beğen Sultan. 3 tane oklava getirdim sana.
Ey maşallah, maşallah, maşallah. Bu ne lan? Bayağı bir varmış arkadaş.
<laughs> Kısa. Evet.
Bu hoşuma gitti. Pek güzelmiş bu.
Bakalım şimdi.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tuz koymadık.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bugün
Deli kız ekmeği gibi oldu bizim işimiz.
bu sefer de tuzu unutmuşuz. Hemen tuz getirelim. Şöyle birazcık da tuz koyacağım. Göz kararı. Bayağıdır video çekmediğim için biraz önce de belirttiğim gibi birazcık heyecanlandım arkadaşlar sizlerin karşısında. Canlı canlı burada olsanız inan bu kadar heyecanlanmazdım. Bundan sonra buradayız.
Kurslarımızı bitirdik.
Bitirdik.
Çok şükür başarıyla tamamladık.
Aynen. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, gittiğin kurslarda çekseydin ya da hani oralarda da çekim yapsaydın diye düşünebilirsiniz ama resmi kurum olduğu için çekim yapmak yasak.
Hı?
O yüzden ben çekmedim. Okul gayet güzel gidiyor. Bu sene ikinci yılım. 4 yıl sürecek. Son sene stajım var. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Burada gözleme, bizim Aydın'da çörek.
Çörek.
Hı.
Bizde yağlı bezme, otlu bezme, Ege yöresinde öyle diyorlar. Yani en azından bizim köyde.
Sizin Kütahya'da, bizim Ege'de çörek.
Aynen. Hepimiz Egeliyiz. Ama sizin köyde farklı, bizim köyde farklı.
Ege'liyiz de biz Aydın'dayız.
Aydın'da. Sultan'ın köyüne de götüreceğim sizi bir gün. İnşallah Allah nasip ederse. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben sizleri çok özledim. Biliyorum sizler de bizi özlemişsinizdir. Yazıyorsunuz çünkü özelden, yorumlardan nerede kaldın Ülper Hanım, Ülper abla nerede kaldın falan diye. Dediğim gibi arkadaşlar yoğunluğumdan dolayı video atamadım. Sonunda bitirdik başarıyla, çok şükür sadece okulum kaldı. Okulda beni çok fazla zaman olarak etkilemiyor.
Ortası pişti.
Heh, ortası pişti. Birazcık ortasını çabuk pişiriyor bu.
Normal ya.
Ha, ortadan dağılıyor ya alev.
Çünkü oradan dağılmıyor.
O yüzden tüplü saç, benim emektar saç bu. Bayağı bir 25 yıl olmuştur. Yeni evlendiğimizde almıştım ben bunu. Belki de daha fazla. Pişti birinci boş olan. Şöyle tepsinin altına koyalım. Üstüne de otlu olanları atacağım.
Şimdi ver bakalım sen bana orada.
Ha?
Otu ver.
Ot vereyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuklar da acıktı. Çocuklar öbür odada.
Otu iyidir değil mi? Biraz.
İyi iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir ara hastaydım. Bayağı bir sürdü. Öksürüğü hala devam ediyor. Arada öksürürsem kusura bakmayın arkadaşlar.
Şimdi orada yağlayalım Ülper, indikten sonra mı yağlayalım?
İndikten sonra yağlayalım.
Eğer ki bol yağlı seven bol yağlasın.
Evet. Tereyağı sürülebilir piştikten sonra.
Hı hı. Onun için diyorum ben de.
Ocağı az herhalde.
Aslı bol yağlı seviyor ya.
Evet. Tereyağıyla, zeytinyağıyla ne kullanıyorsak damak tadına göre. Azıcık açayım ben bunu Sultan.
Hı hı.
Bakayım. 3-4 tane pişirdik.
En son yağlayacağız.
Çırakla Özkan'a yolladık eşime. O bugün çalışıyor. Sultan'ın eşi de köye gitti. Babasına bakmaya. Sultan'ın eşi yok.
Evet, çalış.
Sultan'ın çocukları benim çocuklar kamera arkasında. <laughs> Onlara da verdik.
Biraz suyu tanıyacağız şimdi.
Hirasu gelir şimdi. Hirasu bayağı konuşkan.
Al bakalım. İrem, ha sen çay mı?
Ha?
İrem diyorum, çay içeceksin ben ya.
İrem oradan bardak al, çay koy kendine. Ha, koymuş mu Kübra Nur?
Var ya, var.
Tamam.
Ben hızlı yapayım, ikişer tane atalım değil mi?
Tamam.
Böyle daha iyi olacak.
Yap sen.
Paslanmamışım ha, uzun süredir yapmıyorum. Aa yo, gerçi yazın yaptım.
Kızım biz köylü çocuğuz ya.
Yapmasak da ne zaman yapsak kaldığımız yerden başlıyoruz değil mi Sultan?
Öğrenilen şey unutulmuyormuş.
Evet, doğru.
Okuyacağım. Teşekkür ederim. Bana hep demiştin. Allah razı olsun. Öğrenilen unutulmaz demişti. Şimdi hatırladım.
Evet, evet.
Doğru bir şeymiş.
Unutuldu gibi oluyor ama unutulmuyor.
Rukiye Hoca'nın kim olduğunu ileriki bölümlerde ben size anlatacağım. Şu an söylememem gerekiyor. İzin almadım kendimden.
Sultan'ın kızı diyor ki anne diyor paslanmamışsın, seriliğini korumuşsun diyor. Yani uzun zamandır yapmamış Sultan. Değil mi? Bayağıdır yapmadık.
Geçen sene incir zamanından beri yapmadım.
Köyde bir sene oluyor.
Evet.
Ne kadar uzun süre yapmasan da öğrenilen şey unutulmuyor. Kaldığın yerden başlıyorsun yaptığın zaman. İremciğim biraz daha senden tarafa çevir ablam. Bakayım.
Anne yavaş, gözüme gelmez.
Göremiyorum ki.
Şu an iyi galiba ya.
Dur bakayım. Az daha çevir.
Evet.
Kalsın mı böyle?
Kalsın bakalım.
Ülper bunu hemen ot döşeyeyim ben.
Tamam.
Bunu ikişer tane pişirelim.
Tamam. İkişer ikişer. Sacımız bayağı bir büyük. İkişer tane büyük büyük alıyor.
Gözlemeler de bayağı büyük, küçük değil öyle.
Abiciğim. Arkadaşlar ikişer tane koydum.
Bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sizler de iyisinizdir inşallah. Görmeyeli, görüşmeyeli diyelim. Sizler bizi görüyorsunuz ama biz sizi görmüyoruz. Ne kadar görmesek de yorumlardan insan tanımış kadar oluyor. Onlar da bizim bir ablamız, abimiz, kardeşimiz.
Kardeşimiz. Şimdi pörştük yine altı galiba.
Tüpün de başlığından mı? Neden bilmiyorum. Bir çok yanıyor, bir az yanıyor. Şu içim tıkandı bilmiyorum. Özkan bir baksın ona.
İrem bir daha salla annem bakayım onu.
Sala bakan tüpü. Ağır değil mi tüp?
Ha.
Bak. Bence tüpün başlığından.
Çekeyim biraz
Hayır.
Yok yok yapma, hiç
kısayım mı?
Hayır anneciğim.
yapma.
Okey.
Ülper'cim yufka gözleme iş yapsan hemen altı yanmasın.
Tüp mü bitti dedik. Eşim tam tüp gönderecekti. Sonra tekrardan yanmaya başladı. Çok yanınca da dağılayıveriyor hemen.
Evet.
O yüzden şöyle çeviriyorum. Ama İrem birazcık kız.
Tamam şimdi gidecek.
Çok az kız.
Ben otunu çok mu koydum? Kübra'ya bir sorsaydık ya. O yedi ya.
İyi dedi ya.
Ya göz kararı koy işte.
Ben pişiriyorum kardeşim. Kapatayım onu. Hemen kapatayım diyor.
Kapat kapat. Bu pişti.
Haydi bismillah.
Fragman şeyini gördüm.
Bu pişti Sultan.
Kardeşim.
Şöyle üzerine pamuklu bir bezle ya da peçeteyle siliveriyoruz.
Kardeşim.
Hemen çıkıyor zaten.
Ben köy havası koktu değil mi? Hani köydeki.
Mis gibi koktu valla.
Hakkınızı helal edin. Göz hakkı insan yiyor.
Değil mi?
Evet.
Kış olduğu için içeride yapıyoruz. Her ne kadar İzmir'de hava güzel olsa da güneş var şu anda ama yine de serin yani kış olduğu için. Yazın inşallah Allah nasip ederse çatıda ne yapacağız Sultan?
Evet.
Gözleme partisi.
Allah izin alırım.
<laughs> Allah izin verirse, ölmez de sağ olursak, o günlere erişirsek yapacağız inşallah. Bu da pişti Sultan. Elimden alıverdim.
Bismillah.
Önümüz Ramazan.
Evet.
Oruçlar da yaklaştı.
İrem yiyeceksin. Yağlı verem anne.
Şu an yemeyeyim. Şu an yemeyeyim. Sizle birlikte yerim.
Yiyeceksen hemen çayla ye.
Sizle birlikte yerim ben şimdi değil.
Sultan sen bayağı bir hamaratsın. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Hamarat olduğunu biliyorum da bayağı hızlı açıyor. <laughs> Sultanın dediği gibi ne kadar da sık sık açmasan da paslanmamış.
Evet. İrem, evet.
İrem'in dediği gibi. Sultan dedim.
Hamur işleri de beraber yapınca güzel oluyor. Daha keyifli oluyor. Hem yapması hem yemesi sıkıcı olmuyor.
Sıkıcı olmuyor.
Hem yardımlaşıyorsun hem böyle beraber yemesi keyifli oluyor.
Benim evim hamur işlerini kızım yapıyor. Çok seviyor.
Maşallah İrem sen de biliyorum yani.
İrem
<laughs> Pastalar, çörekler, kekler.
yani benden daha yetenekli. Allah var şimdi çocuk. Seviyor.
Ülper teyzesine çekmiş. <laughs>
Heh. Aslında çocuk aşçılık okuyacak da bizim babamız aşçı olduğunda ikinci bir aşçıya gerek yok diyor.
Sonradan da okuyabilir ben gibi.
Onu hobi olarak yapsın.
Ha, hobi olarak öğrenirim farklı yemekler.
Hobi olarak yapsın. Mutfağı seviyorum ben de. Yemek yapmayı, böyle hamur işleriyle uğraşmayı insanın kafasını dağıtıyor, stresini alıyor. Bilmiyorum, bana iyi geliyor.
Bana da öyle oluyor.
Belki sevdiğimiz içindir.
Daha hoşuma gidiyor.
Benim okul 4 yıl sürecek.
4 yıllık olduğunu biliyorum da uzun süredir yapıyorsunuz diye yani ya 3 ya 4 diye düşündüm.
Hı hı. Evet. Ya kurs olsa mesela kurslar 2 ay, 3 ay gidiyorsun mesela herhangi bir kursa, sertifika alıyorsun, bitiyor.
Hmm.
Bu normal okul olduğu için 4 yıl süren bir eğitim. Uluslararası arkadaşlar. Hem böyle Türk yemekleri var hem bütün
Danilo Şef gibi İtalyanlardan yapıyor benim abi de şef.
aynen İtalyan soslar şeyler gerçekten çok güzel. Bu arada devlet okulu mu özel mi diye soran seyircilerim vardı. Devlet okulu arkadaşlar. Mutfağa meraklı olduğum için uzun zamandır araştırıyordum. Aslında daha önceden varmış. Benim geç haberim oldu. Keşke daha önceden bilgim olsaydı. Normal okullar gibi Eylül'de başlıyor, Haziran'da bitiyor. Kayıtlar başlıyor. Sonra birinci dönem 15 tatile kadar dersler, sınavlar. O bitiyor, sonra ikinci dönem tekrar kaydoluyor. Yüz yüze eğitim. Yani birebir hocalarla birlikte ders yapıyoruz. Hem uygulamalı hem de teorik olarak. Merak edenlere de buradan açıklamış olayım. Bir taraftan gözlemeyi yaparken İrem birazdan izleteceğim sana yeni atölyemizi. Yeni yapıldı okulun.
Hmm.
Üst katta yapıyorduk yemeği. Orası da çok güzeldi. Burası yeni sıfır. Böyle ocaklar, davlumbazlar arkadaşlar.
Hmm.
Herkesin ayrı tezgahı var. Yani lavabası, tezgahı, ocağı ayrı. Aynı televizyondaki yemek programları gibi. Böyle arka arkaya sıralanıyoruz.
Hmm.
Ha, çok güzel. Mesela orada yemekleri yapıyoruz. Sonra hoca tadına bakıyor. Tabii ne yapacağımızı hoca belirliyor. Hangi yemeği yapacağımızı. Sonra tadına bakıyor. Not veriyor bize. <laughs> Ona göre sınavdan geçiyoruz puanla. Mesela bu hafta baklagiller vardı. Soğuk baklagiller hem sıcak. Yöresel yapıyoruz bazen. Bazen böyle işte uluslararası soslar olsun, yemekler olsun, hamur işleri. Güzel ya, ilgisi olana bence çok güzel bir şey.
Kapsamlı ya.
Ücretsiz. Benim yaşımda kadın falan da var. Benden büyük olanlar da var. Ben gibi yemeğe ilgisi olanlar. Benden küçük mesela 15-16 yaşında gençler de var. Onlarla hep beraber, hep birlikte ders görüyoruz.
Aynı okul dersleri gibi işte ünite ünite hamur işleri, tatlılar, işte pilavlar. Hem Türk usulü pilavlar hem de dünyaca ünlü uluslararası pilavlar. O şekilde.
Pilav hep aynı pilav değil mi?
Yok canım.
Değil. Çok bu kadar pilav çeşidi var ki şaşırır kalırsın.
Pilavın bilmem kaç çeşidi vardır yani.
Hani insan ne kadar bilse de bilmediği çok şey oluyor yani. Aa diyorum, böyle de pilav mı olurmuş? Değişik değişik pilavlar var. Envai çeşit. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle burada Sultan açıyor. <laughs> Burada da pişirdiklerimiz var. Böyle. En son üzerlerini yağlayacağız. Bu birazcık fazla kızardı. Ocağı çok açtığımız için. Dağladı dediğimiz olay gerçekleşti şu an. Anasından kızına geçti arkadaşlar. Sultan bitirdi. Şimdi Hirasu devam ediyor. Hirasu da 7 yaşında değil mi Hirasu?
Evet.
Pek meraklı hamur işlerine. Nasıl açıyorsun Hirasu?
Ben nasıl yapıyorum anneciğim?
Oklavayla annen gibi aç bakalım. Ağaç yaşkan eğilir demiş atalarımız.
Evet.
Atalarımız hiçbir şey boşa dememiş. Bugün böyle açar. Yarın daha güzel açar. Şu anda da çok güzel açıyor Hirasu. Sultan'ın iki tane kızı var. Daha önce de söylemişimdir belki. Birisi Hirasu 7 yaşında. Bir de liseye giden kızımız var İrem. O da
Bir de balığımız var artık, evcil hayvanımız.
<laughs> evet, balıkları var. Adı ne Hirasu?
Benimkinin adı Darbin, ablamınkinin adı değişik, ablam söylesin. Hatırlamıyorum.
Matmazel.
Matmazelmiş balığın adı. Japon balığı mı?
Yok, normal balık.
Evet. Seninkisi Japon balığı, benimkisi başka.
Arkadaşlar biz yaptık, bitirdik otlu gözlemelerimizi. Şimdi 3 tane bezemiz var. Orada hamur var Sultan.
İki tane var ama küçük.
Ha, 2 tane de küçük bezemiz var. Bunları da yağlı katmer yapacağız. Bugünkü videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Şimdi Hirasu'yla kapanış yapacağız değil mi?
Hı hı.
Hadi bay bay diyelim.
Hadi bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.